DNA Akademi'ye hoş geldiniz. DNA Akademi bir eğitim programıdır. İletişim bilgilerimiz 546 542 95 46, 0551 087 67 26. Bu telefon numaralarından bize ulaşabilirsiniz. E-mail adresimiz dnaakademi.com.tr@gmail.com. Instagram adresimiz www.instagram.com dnaakademi.com.tr. WhatsApp web adresimiz www.dnaakademi.org. Şimdi masaj programını anlatacağım. Masaj nedir? Masaj, deri altı dokusu, kaslar, iç organlar, dolaşım ve lenf sistemlerinin el, elektrik, su, yağlar aracılığı ile uyarılması, mekanik ve sinirsel yolla çeşitli darbeler ve ovmalarla bölgesel kan dolaşımını arttırma, damarları genişleterek dokuya daha fazla kan gelmesini sağlayan ve bu sayede iyileştirme ve bakım sağlama yöntemidir. Masaj uygulayıcısı program içeriği: vücut masajı, temel bakımlar, hijyen, kişisel hijyen, salon hazırlığı, müşteri karşılama ve uğurlama, uygulamalı eğitimler, klasik masaj, derin doku masajı, anatomi, fizyoloji, klasik masaj teknikleri, dekolte ve yüz masajı, cilt ve vücut bakım kozmetikleri. Masaj uygulayıcısının iş alanları: spor merkezleri ve salonlarında, doktor nezaretinde fizik tedavi ve rehabilitasyon merkezlerinde, 5 yıldızlı otellerin spa ve masaj bölümlerinde, refleksoloji ve sağlık masajı uygulanan tıp merkezlerinde çalışabilirler. Lise ve üzeri mezunlar masaj uygulayıcısı sertifikaları ile özel öğretim kurumlarında eğitmenlik yapabilirler. Masaj ve güzellik salonları, spa, talasoterapi ve bakım merkezlerinde, kaplıca, hamam ve banyo tesislerinde iş imkanları sağlanabilir. Masaj kursunda neler öğreneceksiniz? Masaj eğitimine giriş, bebek masajı, klasik masaja giriş, klasik masaj uygulama teknikleri, bacak masajı, arka kısım, bacak masajı ön kısım, karın, göğüs ve kol masajı, yüz masajı. Masaj kursunda neler öğreneceğim? İletişim, iş sağlığı ve güvenliği, iskelet ve kasların yapı ve işlevleri, vücut sistemlerinin yapı ve işlevleri, kişisel hijyen, salon hazırlığı ve hijyeni, aromaterapi masajı, müşteri karşılama ve uğurlama, kozmetikleri tanıma, vücut bakım kozmetikleri, dekolte ve yüz masajı, temel vücut masajı.